Mutfakta bilimin sanatla buluştuğu o an var ya, işte o anı hiç merak ettiniz mi? Hani lezzetin adeta D N A'sını çözen, yemek pişirmeyi bir sihirbazlığa dönüştüren bir alan. Bugün tam da buraya, moleküler gastronominin o heyecan verici dünyasına dalıyoruz. Gelin bakalım bu lezzet devriminin arkasında ne sırlar yatıyormuş, birlikte keşfedelim. Ünlü gastronom Jean Anthelme Brillat-Savarin'in şu sözüne bir kulak verin. Aslında ne kadar da doğru değil mi? Yemeğin hayatımızdaki o derin, o vazgeçilmez yerini tek bir cümleyle özetliyor. Bu söz sadece güzel bir başlangıç değil, aynı zamanda bize moleküler gastronominin neden bu kadar büyük bir devrim yarattığını anlamak için bir anahtar verecek. Peki, bilim mutfağın kapısını çalmadan önce neler oluyordu? O zamanlar gastronomi daha çok nesilden nesile aktarılan tarifler, ustalık sırları, yani tamamen geleneklerle örülmüş bir sanattı. Her şey yolundaydı gibi görünüyordu ama bu sanatın arkasında yatan nedenleri pek kimse sorgulamıyordu. Klasik gastronomi dediğimiz şey aslında sadece karın doyurmakla ilgili bir mesele hiç değildi. Düşünün, kökleri antik Yunan'a kadar gidiyor. Bu tat alma bilimi, Brillat-Savarin'in de dediği gibi insanın beslenmesine dair ne varsa hepsini bir bütün olarak ele alıyordu. Kısacası yemek yemek başlı başına bir deneyimdi. İşte felsefe buydu. Yemek pişirmek basit bir ihtiyaç olmaktan çıkıp ruhu besleyen bir sanata dönüşmüştü. Brillat-Savarin'in o meşhur eseri Tadın Fizyolojisinde anlattığı gibi olay sadece hayatta kalmak değil, her lokmadan keyif almaktı. Basit bir kaseden rengarenk bir şölene geçiş gibi düşünün. Ama işte bu geleneksel dünya, parlak bir fizikçinin sorduğu o kadar basit ama bir o kadar da kışkırtıcı bir soruyla sarsılmak üzereydi. Bu soru, mutfak bilgimizdeki devasa bir boşluğu, adeta bir kara deliği ortaya çıkaracaktı. Bakın, fizikçi Nicholas Kurti bin dokuz yüz altmış dokuzda o soruyu sorduğunda aslında bilim dünyasıyla mutfak arasındaki o acayip uçurumu gözler önüne seriyordu. Bir yanda milyonlarca kilometre ötedeki bir yıldızın iç sıcaklığını hesaplayabiliyoruz, diğer yanda fırınımızdaki basit bir suflenin içinde ne olup bittiğini bilmiyoruz. Ne kadar tuhaf bir kopukluk değil mi? Kurti durumu tam olarak böyle özetledi. Mutfaktaki fizikçi sunumunda kullandığı bu cümle herkesin aklına kazındı. Bu aslında sadece bir tespit değildi, yeni bir çağın başlangıç düdüğüydü resmen. Ve böylece olay netleşti. Yüzyıllardır süregelen o büyük yemek pişirme sanatı bilimsel bir temelden yoksundu. Evet, tarifler işe yarıyordu, kimse buna bir şey demiyor ama neden işe yaradıklarını, hangi kimyasal reaksiyonların o mükemmel lezzeti yarattığını kimse tam olarak bilmiyordu. Kurti'nin bu sorusu bir kıvılcım gibiydi. İşte bu kıvılcımı alıp mutfak dünyasını aydınlatan kocaman bir meşaleye dönüştüren öncü bilim insanları ve şefler sahneye çıktı. Gelin bu devrimin kahramanlarıyla şöyle bir tanışalım.
Bu devrim öyle bir gecede olmadı tabii. Adım adım inşa edildi. Her şey Kurti'nin o sorusuyla başladı. Sonra sahneye kimyager Hervé This çıktı ve bir yumurtanın bile ne kadar karmaşık bir bilim barındırdığını gösterdi. Harold McGee ise bu karmaşık bilimi şeflerin anlayabileceği bir dile çevirerek adeta bir köprü kurdu. Ve sonunda bin dokuz yüz doksan ikide Sicilya'da düzenlenen o tarihi çalıştayla şefler ve bilim insanları ilk kez aynı masaya oturdu ve bu yeni alanın resmi temelleri atıldı. Peki, ortaya çıkan bu yeni alan tam olarak neydi? Harold McGee'nin tanımıyla moleküler gastronomi, yiyecek ve içeceklerin bize o keyfi veren özelliklerinin bilimsel olarak incelenmesiydi. Amaç sadece bu tarif neden işe yarıyor diye anlamak değildi, amaç bu bilgiyi kullanarak lezzeti zirveye taşımak ve hatta hayal bile edemeyeceğimiz yeni tatlar yaratmaktı. İşte şimdi en heyecanlı kısma geliyoruz. Laboratuvarda doğan bu bilim, vizyoner şeflerin eline geçtiğinde nasıl inanılmaz bir yaratıcılık patlamasına dönüştü. Hadi mutfakta yaşanan bu devrime yakından bakalım. bin sekiz yüz kırk altı. İşte bu sayı, efsanevi şef Ferran Adria'nın moleküler gastronominin sunduğu yeni araçlar ve anlayışla sadece yirmi dört senede yarattığı tamamen yeni ve orijinal tabakların sayısı. Tam bin sekiz yüz kırk altı farklı tarif. Bu bir şefin değil, bir mucidin portresi resmen. Ferran Adria ve Heston Blumenthal gibi şefler mutfaklarını birer laboratuvara çevirdiler, kelimenin tam anlamıyla. Düşünün, beyaz önlüklü kimyagerler şeflerle omuz omuza çalışmaya başladı. Malzemelerin ısı ve basınç altında nasıl dans ettiğini, moleküllerin nasıl yeniden şekillendiğini incelediler. Sonuç mu? Daha önce kimsenin tatmadığı köpükler, havada asılı duran jeller ve akıl almaz lezzet kombinasyonları. Ama bu devrim sadece yeni teknikler icat etmekle kalmadı. Çok daha derine indi. Yemeğin ne olabileceğini, bir tabağın neler anlatabileceğine dair yepyeni bir felsefe yarattı. Bu yeni felsefenin dört temel taşı vardı. bir. Önce geleneği anla, sonra onu yaratıcı bir şekilde yık. iki. Bilimi bir amaç değil, hayal gücünü ateşleyen bir araç olarak kullan. üç. Ve en önemlisi, misafiri şaşırt. Beklenmedik dokular ve tatlarla duyularına meydan oku. Ve son olarak dört. Bir şef olarak sınırları zorla, yenilik yapmaktan asla korkma. Şunu unutmayalım, moleküler gastronominin amacı hiçbir zaman sadece şov yapmak, tuhaf bilim yemeği yaratmak olmadı. Bütün bu tekniklerin, bütün bu bilimin arkasındaki tek nihai amaç var. Misafirin tabağındaki lezzet, aldığı haz ve yaşadığı o unutulmaz deneyim.
Ve işte bu nokta bizi tekrar yolculuğumuzun başına, Brillat-Savarin'in o harika felsefesine getiriyor. Görüyoruz ki en modern, en bilimsel mutfağın bile kalbinde misafirperverliğin o en temel kuralı yatıyor. Misafirin mutluluğu her şeyden önce gelir. Peki, madem bilim bize neredeyse her şeyi pişirme gücü verdi, o zaman önümüzdeki en büyük soru şu: sırada ne var? Mutfak sanatının bir sonraki sınırı nerede? Kim bilir, belki de bu sorunun cevabı şu an bizi izleyen bir sonraki nesil şeflerin ve bilim insanlarının hayal gücünde saklıdır.